Kahire'de son yaşanan çatışmaların ardından güvenlik güçleri başkentin bazı hassas sokaklarını yaya ve araç trafiğine kapattı. Zırhlı araçlar başkentin stratejik meydanlarında sürekli devriye gezerek asayişi sağlamaya çalışıyor. Görevinden uzaklaştırılan Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi taraftarları ve karşıtlarının son çatışmalarla ilgili birbirlerini suçlaması ise sürüyor.
في رابعه العدوية منهم
Bizim aramızdan hiç kimsenin gidip Müslüman Kardeşler yandaşları üzerine ateş açması söz konusu değil.
المؤيدين
Onlar kendi kendilerinin üzerine ateş açıp birbirlerini öldürüyorlar ve daha sonra asker ile polisin Mürsi taraftarlarını öldürdüğünü söylüyorlar.
فاسد.
Ordu birlikleri Mursi'nin görevden alınmasından bu yana Müslüman Kardeşlerin gösterilerini sürdürdüğü meydan etrafında barikatlar oluşturuyor. Ordu yine Nil Nehri üzerindeki köprüyü trafiğe kapattı.